Duymuştur yani bu, bu, bu hiç hoş bir şey değil.
Duysun kardeşim beni, ben
Kafenin böyle lekele...
kafeye niye bağlı bağdaştırıyorsun ki şu anda? Senin taşıma,
Çünkü sizin savunduğunuz zihniyet deniyor, anladın mı?
taşımaya çalıştığın yer o kadar yanlış ki şu anda. Yani sen şu anda belki de o bir şeyle alakalı acayip bir e, şey yapmaya çalışıyorsun.
Taşımıyorum arkadaşım. Hayır. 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 Hayır.
E, damga mühür vurmaya çalışıyorsun.
Hayır, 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 hayır. Savunduğunuz zihniyet böyle şeyler için iddiaya mı giriyor derlerse ne olacak?
Tamam işte Tuncay'dan zaten cevabını alacaksın.
Onu diyorum ben, alakasız bir yere taşımıyorum. Bu çok alakalı bir yer. Noyan'la benim de Buket'i orada söylemeye çalıştığımızda da benzer bir şeydir bu. Kıyaslamıyorum ama benzerdir. Hani sizinle ilgili meselelerden artık kafe karalanıyor.
Tuncay'la aramızda böyle bir iddia ve böyle bir iddiaya yönelik bir yarış asla olmamıştır.
Ah.
Ben söylüyorum, bir yarışma, bir şey yapmak vesaire. Bu kendisi de çok iyi biliyor. O yüzden kendisinden alırsın cevabı, alacaksın yani. Ben de olduğum ortamda akşam.
Evet.
Çünkü bununla ilgili ne bir şey vardır, ee, ne bileyim insanlar bir görüntü vardır, ne bir bilgi vardır, ne bir konuşma vardır. Asla yoktur. O yüzden maalesef bu konu böyle. Oradan da nereye varmak istiyorsan peki varırsın. Çünkü ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.